Evet arkadaşlar, 3 yolu vanamızı bakımını yapıyoruz evde. Şu parçayı işte plastik parçalarını değiştireceğiz. Değiştirdim parçasını. Demir parçalar da burada. Evet, gaz emniyetimizi de söktük. Rahat çıksın diye. Şimdi onu takıyoruz. İnternete sipariş ettik. 49 TL. 3 yolu vananın bakım parçasını. Şimdi takıyoruz bunu. Tabii siz evde denemeyin. Çünkü bu biraz usta işi. Bende bir de tesisatçılık var. O yüzden kendim yaptım. Gaz emniyetini taktık. Şimdi sıra geldi 3 yolu vananın birinci parçasını takmıştım. İkinci parçasına geldi. Şöyle göster. Yani bu hiç değişmiyor zaten. Serbest de gelse bunu değiştirmez. Sadece bu temizliğini yapıyor. Ben de temizliğini yaptım. Plastik parçalarını aldım. Şu 4 parça plastiği var. Bunları aldım. Biraz sonra kısmetse takacağım. İşi bitecek. Parçalarını takacağız. Çözmeye çalışıyorum. Çünkü ben de tam net olduğunu bilmiyorum nasıl olduğunu. Vanamızı sıktık. Bir türlü üç yolu vanaya geçemedik. Şu yeni parçamızı da takalım. Artık hayırlısıyla kurtulmuş olacağız.
Şunu tutturabilirsek. Tamam. Şimdi bunun içinde bir yay vardı. Rahat geri gitsin diye büyük bir ihtimal. Sanki zorla giriyor. Şarjı matkapla sıkalım. Hem daha rahat olur. Bir tane bir de tutturalım. Evet. Olacak inşallah hayırlısıyla. Fatih'den öğrendiğimiz kadar Fatih abi gibi olmasa da ondan öğrendiğimiz kadarıyla artık kendi şu son vidayı de takabilsek. Eğer yamuk takılırsa kesinlikle su akacak. Çünkü daha önce başıma gelmiş. Kardeşim yapmış ve su akıtıyor. Eğer siz de elinizde geliyorsa parçanızı isteyin. Hiç 500-600 vermeyin kombicilere. Evet. Vidalımızı biraz biraz sıktık. Değerle sıkıyoruz.
Parçamızı taktık. Hayırlısıyla şöyle diliği de takalım. Broşürü, fişini. Rezistansı da taktık. Ne kaldı takılmayacak bir şey? Gazı taktık. Evet. Şimdi geldi boşaltmaya. Boşaltma.